Bizler günümüzü evimizde ders çalışarak, ailemizle doya doya vakit geçirerek, başvurusunu yaptığımız bilimsel yarışmalara hazırlanarak geçiriyoruz. Ayrıca bu zor günlerimizde ön safta virüsle savaşan sağlık çalışanlarımız için evimizde yüz koruyucu maske üretiyor ve ücretsiz olarak dağıtıyoruz. Sosyal izolasyonu sağlarsak başarırız. Lütfen evde kalın.
Evlerimiz artık okul oldu. Okul arkadaşlarımızla kurduğumuz proje ekipleriyle evlerimizden proje yapmaya devam ediyoruz. Bu süreçte virüsle ön cephede savaşan e, sağlık çalışanlarımız için yüz siperlikleri üretip e, ve ücretsiz olarak dağıtıyoruz. Hep birlikte önlemlere uyarsak başarabiliriz. Lütfen evde kalın.
Hayat eve sığar. Örneğin ileri tarihli yapacağımız bilim projesi için beraber çalışabiliriz. Biz belirli aralıklarla çevrim içi olarak toplantılar düzenliyoruz. Şu an e, gece geç saatlere kadar çalışan sağlık personellerimiz için maskeler üretiyoruz. Sizden de isteğimiz hayatı olan on dört kuralı uygulamanız. Hayat eve sığar.
Evde kal Amasya, evde kal Türkiye.
Evde kal Amasya, evde kal Türkiye.
Evde kal Amasya, evde kal Türkiye.